Hepinize merhaba. Bugün denk kesirlerden bahsedeceğiz. Diyelim ki İpek, Ali ve Özgül adında 3 arkadaş olsun. Bu 3 arkadaş aynı büyüklükteki çikolatalarının bir kısmını yemiş olsunlar. İpek çikolatasının 1 bölü 2'sini, Ali çikolatasının 2 bölü 4'ünü ve Özgül de çikolatasının 4 bölü 8'ini yemiş olsun. Şimdi yedikleri kısımları karşılaştıralım. Bunu karşılaştırmak için modelleyelim. İpek'in yediği miktar 1 bölü 2'dir. Ali'nin yediği miktar 2 bölü 4'tür ve Özgül'ün yediği miktarsa 4 bölü 8'dir. Gördüğünüz gibi 3 arkadaş kesir olarak ifadeleri farklı olsa da eşit büyüklükte çikolata yemişlerdir. Öyleyse biz bunu 1 bölü 2 eşittir 2 bölü 4 eşittir 4 bölü 8 şeklinde yazabiliriz. Bu ifadeler birbirine eşittir, eşit miktarı gösterir. Bir bütünün aynı miktarını gösteren kesirlere denk kesir denir. Denk kesirleri gösterirken eşittir sembolünü kullanırız. Örneğin bir duvarın 4 eşit parçasından ikisi, yani 2 bölü 4'ü boyanmış olsun. Boyalı kısmı farklı kesirler kullanarak ifade etmeye çalışalım. Mesela 4 eşit parça olan bu duvarın parçalarını ikişer ikişer birleştirelim. Şunları yok edelim ve ikişer ikişer birleştirelim. Bu durumda duvarın boyalı kısmı iki eşit parçadan bir tanesi olur. Boyalı kısmı ifade etmek için 1 bölü 2 deriz. Eşit parçaları ikişerle birleştirmeye ise kesrin payını ve paydasını 2'ye bölerek ifade ederiz. 2 bölü 4'ü 2'ye böldüğümüz zaman 2'yi 2'ye böldük 1, 4'ü 2'ye böldük 2, 2 bölü 4'ten 1 bölü 2 elde etmiş olduk. Bakın boyalı miktar değişmedi ama dikkat ettiyseniz. Bu işlemlerdeki gibi bir kesrin payı ve paydası aynı sayıya bölünerek bir bütünün aynı miktarını daha az parçayla ifade edebiliriz. İşte 4 tane de 2 tane demiyoruz da 2 tane de 1 tane diyoruz. Daha az parçayla ifade etmiş oluyoruz. Parçaları birleştirmek yerine her bir parçayı kendi içinde eşit parçalara bölelim. 4 eşit parçaya ayrılmış duvarın her bir parçasını 3 eşit parçaya bölelim. Bu durumda duvarın boyalı kısmı 12 eşit parçadan 6 tanesi olur. Boyalı kısmı ifade etmek için 6 bölü 12 deriz. Bu işlemi kesrin payını ve paydasını 3 ile çarparak gösterebiliriz. 2'yi 3 ile çarpıyoruz 6, 4'ü 3 ile çarpıyoruz 12, 2 bölü 4 kesrinden 6 bölü 12 kesrini elde etmiş oluyoruz. Yine söylüyorum, az önceki gibi boyalı olan duvar miktarı değişmedi. Bir kesrin payını ve paydasını aynı sayıyla çarparak bir bütünün aynı miktarını daha fazla parçayla ifade edebiliriz. Duvarın boyalı kısmını ifade ettiğimiz kesirler değişse de boyalı kısmın miktarı değişmez. Aynı az önceki çikolata örneğinde olduğu gibi. Buna göre biz 1 bölü 2 eşittir 2 bölü 4 eşittir 6 bölü 12 olarak yazabiliriz boyalı olan duvar miktarını. İşte böyle bir kesri sadeleştirerek ya da genişleterek bu kesre denk olan kesirler elde edebiliriz. Peki bu sadeleştirme ve genişletme işlemi ne?
Bir kesrin payını ve paydasını birden büyük olan bir sayıya bölme işlemine sadeleştirme denir. Örneğin 4 bölü 20 kesri üzerinden bakalım. 4 bölü 20 kesrinin hem payını hem paydasını aynı sayıya bölmemiz gerekiyor sadeleştirme yaparken. Bunların ikisi de 2'ye bölünebilir. 4 bölü 20 kesrini 2 ile sadeleştiriyorum. 4'ü 2'ye böldüm 2, 20'yi 2'ye böldüm 10. Böylece 4 bölü 20 kesrine denk olan bir kesir elde etmiş oldum. 2 bölü 10 kesri sadeleştirme yaparak. 4 bölü 20 kesrini 4 ile sadeleştirelim şimdi de. 4'ü 4'e bölüyorum, 20'yi 4'e bölüyorum. 1 bölü 5 gelmiş oluyor. Böylece yine 4 bölü 20'ye denk bir kesir üretmiş oldum. Aynı şekilde bu da 2 bölü 10 kesrine denktir. Hepsi birbirine denk olmuş olur. Bir kesrin payını ve paydasını birden büyük olan bir sayıyla çarpma işlemine ise genişletme denir. Yine 4 bölü 20 kesri üzerinden gidelim. Bir kesri hem genişletebilir hem de sadeleştirebilirsiniz eğer kesir uygun durumdaysa. Çünkü sadeleştirme ve genişletmenin püf noktası payını da paydasını da aynı sayıyla çarpmak ya da aynı sayıya bölmektir. Payı 2 ile çarpayım, paydayı 4 ile çarpayım diyemezsiniz. Payını 2'ye böleyim, paydasını 4'e böleyim diyemezsiniz. Payını 2'ye bölüyorsanız paydasını da 2'ye bölmek zorundasınız. 4 bölü 20'yi diyelim ki 2 ile genişletelim. 2 ile genişletmek için ne yapmamız gerekiyor? Payını ve paydasını 2 ile çarpmamız gerekiyor. Çarpalım. 4 çarpı 2, 20 çarpı 2. Kaç olur? 4 kere 2 8 bölü 20 çarpı 2 de 40 olur. Böylece 4 bölü 20'ye denk bir kesir elde etmiş olduk. Bu sefer genişletme yaparak. 4 bölü 20'yi 3 ile genişletebiliriz. 4 ile, 5 ile istediğimiz sayıyla genişletebiliriz. Biz mesela burada 5 ile genişletelim. 4'ü 5 ile çarpıyorum. 20'yi 5 ile çarpıyorum. 4 kere 5 20. 5 kere 2 10. Bir de 0 120 bölü 100. Yine ne diyorum? 4 bölü 20'ye denk olan bir kesir elde etmiş oldum. 20 bölü 100. Aynı şekilde 8 bölü 40'ı da buraya yazabiliriz. Bunların hepsi birbirine denktir. Çünkü 4 bölü 20'yi genişleterek elde ettik. Sadeleştirme ve genişletme işlemi kesrin değerini değiştirmez. Örneğin ilk modelimize bakalım. Bu modelimiz 9 bölü 18 kesridir. İkinci modelimiz 6'da 3 kesridir ya da 3 bölü 6 kesridir. Üçüncü şeklimiz ise 1 bölü 2 kesridir. Baktığınız zaman taralı alanların aynı olduğunu görürsünüz. Miktarın aynı olduğunu görürsünüz. Dolayısıyla sadeleştirme ve genişletme işleminin kesrin değerini değiştirmediğini, 1 bölü 2'nin, 3 bölü 6'nın ve 9 bölü 18'in birbirine eşit olduklarını görürsünüz. Aynı miktarı ifade ediyorlar çünkü. 2 tam 3 bölü 5 kesrini 2 ile genişleterek denk kesir bulalım demiş. Tam sayılı kesirlerde sadeleştirme ve genişletme işlemi nasıl yapılıyor buna bakacağız.
İlk yol tam sayılı olan kesri bileşik kesre çevirmek. Çevirelim bileşik kesre kaç olur? 5 kere 2 10, 13 daha 13 bölü 5 olur. 13 bölü 5 kesrini 2 ile genişletecekmişim. Payını da paydasını da 2 ile çarpacağım demek oluyor bu. 13'ü 2 ile çarpıyorum. 5'i 2 ile çarpıyorum. 26 bölü 10 kesrini elde etmiş oluyorum. Bunu tekrar tam sayılı kesre çevirebiliriz. Hemen çevirelim. Bakalım ne olacak? 26'yı 10'a bölüyorum. 2 kere var. 2 kere 10. 20 çıkarttım. 6 kaldı. Ne elde etmiş oldum? 26 bölü 10 bileşik kesrinin 2 tam 6 bölü 10 kesrine eşit olmuş olduğunu buldum. Buradan da göreceğiniz gibi tam sayılı kesirlerde genişletme yaparken, aynı şekilde sadeleştirme yaparken de geçerlidir bu. Tam kısım değişmez. Bizim işimiz pay ve paydayladır aslında. Yani tam sayılı kesrin tam kısmına hiç dokunmadan payı ve paydayı 2 ile çarpabiliriz. Bu durumda kaç elde ederiz? 2 tam 6 bölü 10 elde ederiz. Bakın ilk sonuca ulaşmış olduk. Öyleyse ne diyoruz? Tam sayılı kesirlerde genişletme ve sadeleştirme yaparken tam kısma dokunmayız. Sadece pay ve paydayı genişletip sadeleştiririz. Bu konuyla alakalı çalışma kağıdına açıklamalar kısmından ulaşabilirsiniz.
Bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenip abone olarak kanalıma destek olabilirsiniz. Hepinize iyi çalışmalar. Hoşça kalın.